Kanaatinde olduğum şey şudur. Geçen cuma dedim ki, bazı kardeşlerimiz amenna bağrımıza basarız. Kendilerine sarık sarmak suretiyle, cübbe giymek suretiyle hayatlarını devam ettiriyorlar. Bu tutuma, bu duruma kimsenin bir şey demeye hakkı yok. İsteyen istediği gibi giyinebilir, gezebilir, dolaşabilir. Hiç kimsenin bu ortamda insan hakları açısından, İslam hakları açısından vallahi bir şey söylemeye hakları yoktur. Üstelik sarık olsun, cübbe olsun, hiç şüphesiz ki ulemamızın, tarihimizin, İslami hayatımızın numuneleri, örnekleri, gözdeleridir. Hiçbir Müslüman sarığın aleyhine konuşamaz. Çünkü bize dinimizi öğretenler, dinimizi bugünlere getirenler hep sarıklıydı. Gidin Osmanlı kabristanlarını gezin, kabristan mezarlıkları, bazı mezar taşlarının başında aynen şu sarığı görür müsünüz, görmez misiniz? Mezar taşları bile sarıklıdır. Şeyhülislam'dır, fetva veren bir makamın insanıdır, alimdir, müderristir, şeyhtir, İslam'ın önde gelen insanlarıdır. Sarığın aleyhinde bulunmak vallahi mümkün değildir. Aman ha, öyle bir şey anlaşılmasın, anlatılmasın, sataşılmasın. Cübbe de hakeza. Bütün tarihimiz bunların şanıyla dolu. Bütün hayatımız, sarıklı mücahitlerimiz, Kurtuluş Savaşlarında, efendim Kosova meydan muharebelerinde, bütün dünyanın her tarafındaki zaferlerimizde, savaşlarımızda sarıklı ulemanın rolü birinci sıradadır. Ancak ben diyorum ki, yanlış anlaşılan taraf budur. Hala o tarihten gelen, tarihten kalan bir anlayışla bizim Müslümanlarımız, Türkiye Müslümanlarını kastediyorum, başkasını bilmiyorum. Sarıklı bir adam gördüğü zaman ulemadan, alimlerden olduğunu zannediyor mu, etmiyor mu? Siz söyleyin. Bu adam ulemadandır diyor. Vallahi halen böyledir. Tamam, çok güzel bir şey, mükemmel bir şey. O zaman ne yapmak lazım? Sarık ve cübbe giyecek olan kardeşlerimizin en azından farz-ı ayın olan ilimleri mutlaka bilmesi lazım.
Efendi sen sarıklı alimlerdensin, bana İslam'ı anlat diye sana gelip sokulup da bir şey sorar da sen de anlatamazsan işte yandın gitti, mahvoldun gitti. Bunu söylemeye çalıştım. Yoksa sarığın kurbanıyım, cübbenin kurbanıyım, sarıklı mücahitlerin torunlarıyız, sarıklı zevatın, ulemanın ellerini ayaklarını öpmekteyiz. Hala öyledir. Hala bu kanaatimiz, inancımız değişmemiştir. Ancak daha yetenekli, daha ilimle, daha okumayla, daha tedbirle, daha temkinle, madem ki böyle bir halimiz vardır, toplumda yerimizi belirtme.